Yeni bir benliğim ortaya çıktığı zaman araç kazasıyla bir başkasını eşitleyip de katran bebeğe yol açan benliği eşitledikleri yerdeki olaylar tekrar başladığı zaman burada konuşarak okuduğum yazıları sistem alıp bu videoyu izleyeceğim yerde kendilerini sistem yapmalarını istemiyorum. Deliler Hastanesi'nden, Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan, Kadınlar Cezaevinden, Kuyumcu Kent'ten sistem kurmalarını istemiyorum. Bunları engellemek için şu an beynimi okudukları çar değiştirdiler. Orada deli ya da çocuk olarak çıktılar. Kendimi toparladığım yerde. Burada da beynimi okuyorlar ve bu videoyu da bu yüzden çekiyorum. Bu videoyu çekmemin sebebi şu anda da burada okuduğum yazıları kendileri seslendirip okuyorlar ki çocuk esirgeme kurumunda çocuk olsunlar, benliğimi eşitleyip ya da Deliler Hastanesi'nde Bakırköy'de <clears throat> ya da Bakırköy'de Deliler Hastanesi'nde kendilerini deli ayağına yatsınlar. Ya bu işleri bunu restorandan da yaptılar, araç kazasından da yaptılar. Sistem yapıyorlar kendilerine hem araç kazasıyla hem restoranda. İyi günler. Ve bunlar geldiği zaman orada doğacağım, eğer ki Şirinevler'deysem, Şirinevler'de bunu başlatıyorlarsa, Cihangir'de değilse, Şirinevler'deyse doğacağım yer oradaki yok. Oradaki yeni havaalanıysa Tamer'i engellemeniz lazım. Yeni havaalanında Tamer'i engellemeniz lazım. Tamer'i bulmanız lazım. Tamer'i bulup engellemeniz lazım. Tamer'e verdiler orayı. Neco'yu büyük bir ihtimal Tamer devam ediyor orada. Yeni havaalanında Tamer'i yakalayıp ondan geçişlerini engellemeniz lazım. <clears throat> Cihangir'deysem de Cihangir'de bunların oyun yaptıkları yerler İstiklal Caddesi ve Cihangir yolunu Şükran olarak aldılar. İstiklal Caddesi'ni Neco ve Alen olarak aldılar. Eğer ki Cihangir'deysem de Cihangir'de şeyi de Tophane Spor Salonu'nun orayı da et işi yapan Ender olarak orada bir kuyumcu dükkanı açtılar ve Erdin ve Özgen'i koydular. Oradaysam da orada tek doğabileceğim yer o deniz kenarında bulunan bir yer olabilir. <clears throat> Deniz kenarında o çay bahçesi var ileride. Büyük bir ihtimal oradan çıkış olması lazım. Balat'ta Neco'yu doğuyorlar. Balat'tan karşıya da Neco geçiyor. Neco'yu doğdukları zaman denizin üzerinden çar yapıyorlar ve karşıya geçiyorlar. Mustafa olduklarında orada ya Hayri'nin sırtına vuruyorlar ya da şeyle oynuyorlar. O işte Mehmet Ali ile oynuyorlar. Mehmet Ali'ye Hayriye yapıp oynuyorlar.